Bugün gelmezsin diye düşünüyordum.
Ben de aynı şeyi senin için düşünüyordum.
Benim buradan başka gidecek bir yerim kalmadı ki.
Böyle düşünme.
Nasıl aksini düşünebilirim? Babamdan kaçtığım yetmiyormuş gibi şimdi bir de onun karanlık düşmanlarından kaçacağım. Ya tam düzenimi kurdum. Normal bir hayatım oldu diyorum. Babam ne yapıp edip çöküyor hayatım.
Sen iyi misin?
Nasıl iyi olabilirim ki? Ya kaçtığım ne varsa dönüp dolaşıp karşıma çıkıyor. Ben sadece normal, sıradan bir hayatım olsun istiyorum. Öyle birinin kızıyım ki herkes gibi normal bir yaşam sürmek haram bana. Hatta belki ölene kadar da böyle olacak bu.
Leyla.
Girin.
Nurten Hanım, bir misafiriniz var efendim.
Tabii alabilirsiniz.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba Nurten Hanım.
Hoş geldiniz. Buyurun şöyle oturun lütfen.
Öncelikle kurum buraya geldiğimi bilmiyor. Haberdar olurlarsa başım belaya girer. Ee, sizinle araştırma yaptığınız konuyla ilgili konuşmak istiyorum.
Tabii, merak etmeyin.
Dün aradığınızda konuşmalarınızdan haberdar oldum. Bahsettiğiniz dönemde de kurumda çalışıyordum. Size yardım etmek istiyorum.
Nasıl yardımcı olacaksınız?
Yetimhaneye bıraktığınız bebek buydu. O tarihte kurumumuza bırakılan tek kız bebek bu.
Ne oldu ona peki? Evlatlık mı verildi?
Evet, verildi.
Emre, ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Aynı şeyleri konuşmaktan gerçekten gücüm tükendi artık.
Ben çok üzgünüm. Niyetim seni suçlamak değildi. Ama o herifle seni görünce...
Kim o? Yani neden bu kadar ona öfkelisin?
Eskiden tanıdığım biri. Namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz, insanlıktan nasibini almamış biri. Yani ben o herifle seni görünce bir de son zamanlardaki bana karşı uzaklığını düşününce ben bir an aklımı kaybettim. O pislik yüzünden olduğunu düşündüm her şeyin.
Dedim ya, beni hiç tanımamışsın.
Ben seni tanıyorum Hicran. Sadece o anki öfkem benim gözlerimi kararttı.
Benim senden uzak durmamın sebebini başka yerlerde aramaktan vazgeç Emre. Bu seninle ilgili bir mesele değil. Ben herkese çok uzağım.
Ama niye Hicran? Niye bu kadar uzaksın? Bizden sakladığın şey ne? Lütfen artık bir şey söyle.
Emre.
Yeliz. Yine Hicran'la Emre göz göze, baş başa kumrular gibi. Şu Koray meselesini kullan, bir şeyler yap.
Tamam, halledeceğim.
Ya sabır. Neyin peşinde olduğunu bir anlasam.
Sen güçlü bir kadınsın Leyla. Tek başına hayata meydan okuyorsun. Sen istedikten sonra her şeyi başarabilirsin. Böyle bırakma kendini.
Baba, ne işin var senin burada?
Keriman sen ne yapıyorsun?
Ya abi ya. Abi sen benim peşimden mi dolaşıyorsun Allah aşkına? Allah Allah. Allah Allah.
Saçmalama. Hafize burada olduğunu söyledi. Ne işler çeviriyorsun sen burada?
Aşk olsun abi. Vallahi aşk olsun. Ne iş çevireceğim canım Allah Allah. Görmüyor musun her yer her yerde. Yani sevapma toparlayayım dedim. Almış başına gitmiş buralar.
Sen mutfakta mı çalışıyorsun, temizlikte mi? Ne kurcalıyorsun başkalarının eşyalarını? Belki gizli bir şeyleri vardır.
Hadi. Hadi çık.
Abi vallahi kimseye iyilik yaramıyor. Kimseye iyilik yaramıyor. Kimseye iyilik yaramıyor.
Emre.
Söyle Hicran. Bak bizim üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ama sen böyle sustukça, uzak kaldıkça benim aklıma kötü şeyler geliyor. Bak o yüzden lütfen bana artık her şeyi anlat. Gözünü seveyim, anlat artık.
Keşke, keşke anlatabilsem. Ama olmaz Emre. Hem kızımı benden çaldığını düşüneceğim kadar düşmanımsın, hem ölümümü söyleyemeyeceğim kadar sevdiğim.
Hicran. Lütfen. Bir şey söyler misin artık?
Yapamam.
Of.